Merhaba arkadaşlar, Dersmanya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle toplama ve çıkarma problemleri çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Yalnız videoya başlamadan önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmuyorduk arkadaşlar. O zaman abone olduysak ve videoyu da beğendiysek ilk sorumuza başlayabiliriz. Yeliz'in on altı tane elması vardı. altı tanesini Metin'e verdi. Yeliz'in kaç elması kaldı? Arkadaşlar burada toplama mı yapacağız yoksa çıkarma mı yapacağız? Nasıl anlıyorduk? Şimdi on altı tane elmamız var ve altı tanesini başkasına verirsek bizim elimizde daha az elma kalır değil mi? Bizim elimizdeki nesnelerin sayısının azalması demek çıkarma işlemi demekti. Demek ki burada Yeliz'in on altı elmasından Metin'e verdiği altı elmayı çıkaracağız ve geriye kaç elması kalmış bunu bulacağız. Evet, ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk sayımızı aklımızda tutuyorduk. İkinci sayımızı parmakla gösterip çıkarma işleminde geriye doğru gidiyorduk. Altı parmağınızı hazırlayın bakalım. Süper, burada da hazır. Şimdi çıkarma işleminde geriye doğru gidiyorduk demiştik. on altıdan altı parmak geriye gidelim. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Demek ki Yeliz on altı tane elmasının altı tanesini Metin'e verince geriye on tane elması kalmıştır diyoruz. Devam ediyorum. Otobüste dokuz yolcu vardı. sekiz yolcu daha bindi. Kaç yolcu oldu? Şimdi arkadaşlar otobüste zaten dokuz yolcu var ve bir daha otobüse sekiz yolcu daha biniyor. Yani otobüsteki yolcu sayısı artıyor değil mi? Bir şeyin sayısının artması ne demekti? Toplama işlemi demekti. Demek ki biz burada ne yapacağız? dokuz yolcunun üstüne sekiz yolcu daha eklersek otobüste toplam kaç yolcu olur? Bunu bulacağız. O zaman bulalım birlikte. Otobüsümüz geldi. sekiz yolcusunu aldı ve gitti. Hadi gelin birlikte. Şimdi dokuz yolcumuz vardı otobüste. Bunun üzerine sekiz yolcu daha eklersek kaç yolcu eder? Bunu bulalım. Ne yapıyoruz? İlk sayımızı aklımızda tuttuk ve diğer sayı için de parmaklarımızı hazırladık. sekiz parmağımızı. Şimdi dokuzun üzerine sekizi ekliyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Demek ki otobüste on yedi yolcu olmuş arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, bir fırıncı cumartesi günü on iki tepsi, pazar günü dokuz tepsi börek sattı. Fırıncı iki günde toplam kaç tepsi börek satmıştır? Bakın arkadaşlar, şimdi fırıncı cumartesi günü on iki tepsi börek sattı değil mi?
Sonra pazar günü de dokuz tepsi daha börek sattı. Yani sattığı börek sayısı arttı değil mi? Bir şeyin sayısının artması ne demekti? Toplama işlemi demekti. Sattığı börek sayısı arttığı için biz burada toplama işlemi yapmalıyız. Ve on iki yani cumartesi günü sattığı börek sayısının üzerine pazar günü sattığı dokuz tepsi böreği eklersem toplam bu iki günde kaç tepsi börek sattığını bulabilirim. İlk sayıyı aklımda tuttum. İkinci sayı için parmaklarımı hazırladım. dokuz parmağımı ve on ikinin üzerine dokuz ekliyorum. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Demek ki bu fırıncı iki günde toplam yirmi bir börek satmış diyoruz. Hadi devam edelim. Bir palyaçonun elinde on yedi tane balon vardı. sekiz tanesi patladı. Kaç balon kaldı? Evet arkadaşlar, şimdi bir palyaçonun elinde on yedi tane balon varsa ve bu balonların sekiz tanesi patlarsa palyaçonun elinde daha az balon kalacaktır değil mi? Çünkü sekiz tane balon patladı gitti. Elinde daha az balon kalacaktır. İşte bir şeyin sayısının azalması demek ne demekti? Çıkarma işlemi demekti. Demek ki bizim geriye kalan balon sayısını bulmak için on yediden şu sekiz tane patlayan balonu çıkarıp geriye kaç balon kaldığını bulmamız gerekiyor. Yapalım. on yediden sekizi çıkarırsak geriye kaç balon kaldı bulabiliriz. on yediyi hemen şöyle aklımda tuttum. sekiz için de parmaklarımı hazırladım. Ve çıkarma işlemi demek geriye doğru gitmek demekti. Gidelim. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz. Demek ki on yedi balondan sekiz tanesi patlayınca geriye dokuz tane balon kalmış diyoruz. Hadi devam edelim. Bir tabakta on sekiz tane fındık vardı. altı tanesini yedim. Kaç fındık kaldı? Arkadaşlar on sekiz fındığın altı tanesini yersek geriye daha az fındık kalır değil mi? Çünkü altı tanesini yedim, bitti gitti. Geriye daha az fındık kaldı. Bir şeyin sayısının azalması demek ne demekti? Çıkarma işlemi demekti. O zaman on sekiz fındıktan yediğimiz altı fındığı çıkarırsak geriye kaç fındık kalır bulabiliriz. Hemen ilk sayımı aklımda tuttum. İkinci sayımı parmaklarımla gösteriyorum. Hazırladım altı parmağımı ve on sekizden geriye doğru gidiyorum. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. Demek ki on sekiz fındıktan altı tanesini yiyince geriye on iki tane fındığımız kalmış. Devam edelim.
Vazoda sekiz çiçek vardı. dört çiçek de ben koydum. Vazoda kaç çiçek oldu? Arkadaşlar vazoda sekiz çiçek var ve dört çiçek daha ben ekliyorum. Değil mi? dört tane çiçek daha koyuyorum vazoya. O zaman ne olacak? Vazodaki çiçek sayısı artacak değil mi? Bir şeyin sayısının artması demek ne demekti? Toplama işlemi demekti. O zaman bulalım vazoda kaç çiçek olduğunu. sekiz çiçek zaten vardı. Ben gittim üzerine dört tane daha çiçek ekledim. Bakalım kaç çiçeğimiz oldu? İlk sayımı aklımda tuttum. İkinci sayımı parmağımla gösteriyorum. dört parmağımı hazırladım. sekizin üzerine ekliyorum. dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane çiçek olmuş vazoda. Anladıysak devam edelim. Emel'in on beş boya kalemi vardır. Arda'nın boya kalemleri ise Emel'in kalemlerinden beş eksiktir. Arda'nın kaç boya kalemi vardır? Arkadaşlar bakın, bir şeyin eksik olması ne demekti? Daha az yani, değil mi? Emel'in bu on beş tane boya kalemi varsa Arda'nın bundan beş tane daha az boya kalemi varmış. Şimdi bir şeyin daha az olması ne demekti? Çıkarma işlemi demekti. O zaman Emel'in boya kalemi sayısından yani on beşten beş çıkarırsak Arda'nın boya kalemi sayısını bulabiliriz. Doğru mu? Evet. O zaman ne yapıyorduk? İlk sayımızı aklımızda tutuyorduk. İkinci sayımızı ise parmağımızla gösteriyorduk. Hazırladık mı parmakları? Şimdi ne yapıyorum? on beşten geriye doğru sayıyorum. on dört, on üç, on iki, on bir, on. Demek ki Arda'nın on tane boya kalemi varmış diyorum. Arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.